MS tedavi edilemeyen bir hastalıktır. MS'in tedavisi yoktur. Bu kesinlikle doğru bir şey değil. 1990'lı yıllardan beri MS tedavisiyle ilgili çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Sürekli yeni ilaçlar geliştiriliyor. Özellikle son 5-10 yılda çok yoğun çabaların yaşandığını ve yeni gelişmelerin olduğunu, hastalığı daha kolay kontrol edebildiğimiz, hastalıkların belirtileri üzerine etkili, ataklar üzerine etkili, hastalığın özürlüğünü geciktiren çok sayıda yeni ilaç çalışmasının olduğunu ve bunların bir kısmının da kullanıma sunulduğunu biliyoruz. O nedenle MS'in tedavisinde olmadığı görüşü tamamen yanlış bir görüş. MS'te hastaya uygun tedaviler var ve bu tedaviler hastalığın ilerlemesini, ataklarını, MR lezyonlarını ve ortaya çıkacak olan özürlüğü geciktiriyor. Bu nedenle hastaların tanı konduktan sonra tedavilerini uygun şekilde sürdürmelerinin ileride oluşacak özürlük açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz. MS tedavisi olan, yoğun gelişmelerin yaşandığı, yeni ilaçların gündeme geldiği, artık kontrol edebildiğimiz, tedavi edebildiğimiz bir hastalıktır.